Selam herkese. Tam Saha Pres'in ilk bölümüne hoş geldiniz aslında. Daha önce YouTube'da beni gördüyseniz eğer o Oyun Gezgini kanalındadır. Orada daha çok oyun içerikleri ve video oyunları üzerine içerikler üretiyoruz. Kız arkadaşımla birlikte her hafta podcast serisi yapma amacıyla başlamıştık. Sonra bu birazcık tabii seyrekleşti ve şu an daha oyunları bitirince yaptığımız bir içeriğe dönüştü. Oraya da beklerim herkesi. Açıklama kısmına linki bırakacağım. Fakat burada bu kanalı açma sebebim futbola dair yorumlarımı ve FM oynadığım serileri o kanalda yapmak istemedim. Onun özelinde bir kanal olsun istedim. Bu kanalda buna hizmet ediyor olacak. İlk bölümümüz, ben arkadaşlar sıkı bir Fenerbahçe taraftarıyım. Fanatik bir Fenerbahçe taraftarıyım. Bu kanalda çeşitli kulüplerle ilgili farklı farklı yorumlarda da bulunacağım. Fakat bu yorumlarıma herhangi bir şekilde fanatikliğimi yansıtmayacağımdan emin olabilirsiniz bu bölüm hariç. Bu bölüm sadece ve sadece bir fanatiğin yorumları olacak. Bu bölüm sadece ve sadece bir futbol taraftarının, iyi bir Fenerbahçe seyircisinin yorumları olacak. Bütün Fenerbahçe gündemini hayatın odağına koyan ve bütün Fenerbahçe gündemini her saniye takip eden bir yorumu olacak. Ve baştan aslında thumbnail'a yazdığım o soruda, o video başına yazdığım o soruya cevap vererek başlamak istiyorum. Bir Fenerbahçe taraftarı olarak. Evet, Ali Koç gitmeli. Şimdi bunun birazcık sebeplerine değinmek istiyorum. Ali Koç 2018 yılında çok uzun bir 20 yıllık bir Aziz Yıldırım iktidarının hemen peşine, hatta hükümdarlığının hemen peşinde onu yıkıp geldi. Çok büyük bir taraftar gücüyle geldi arkasında. O günleri hatırlayanların da çoğu aslında Ali Koç o gün gelmesini destekleyen isimlerdir. Bunların başında da ben geliyorum. Benim evimde daha 2 sene önce atana kadar Ali Koç Başkan Fenerbahçe şampiyon diye bir atkı vardı. Fakat siz de biliyorsunuz ki durum böyle gerçekleşmedi. Bu süreçte ilk senesinde Philip Cocu gibi amatör, tamam PSV ile 3 kere üst üste şampiyon olmuş olabilir ama ne olursa olsun Hollandalı, bu topraklarda işe yaramayan bir memleket, Hollandalı ve amatör bir hocayı, genç bir hocayı getirdi ve kökten bütün sistemi değiştirmeye çalıştı. Bunda başarısız oldu ve ilk sene, hatırlamayanlar için hatırlatmak istiyorum, sezonun bitimine az kala beIN Sports'taki küme düşme hattındaki takımlar listesinde ligin bitimine sadece 3-4 hafta kala Fenerbahçe'nin ismi de vardı. Fenerbahçe küme düşme hattında geçirdi sezonun çoğunu. Sonunda evet 6. bitirdi ama o zamanki ligin boyunun çok kısa olmasıyla alakalı. Günümüzdeki bir lig düşünmeyin o zamanı. Özellikle pandemi sonrası açılan bütçe farkları öyle, özellikle son iki sezonda iyice uçtu. Zaten geçen sezonki 99 puanla ikinci olduğumuz sezonu biliyorsunuz. Bu noktada o zaman bile bir Fenerbahçe taraftarı olarak ben ve çevremdeki diğer Fenerbahçe taraftarlarından Ali Koç'a karşı majör bir tepki görmedim. İlk senesinde bu kadar başarısız olmasına rağmen, ki şunu da hatırlatmak istiyorum, Aziz Yıldırım en kötü 3. veya 4. oluyordu. Hiçbir zaman 13. olmak gibi bir durum, 13 demişim, 6. olmak gibi bir durumu olmadı. Ve zaten Fenerbahçe tarihinin galiba en kötü sezonu falandı o puan anlamında. Yanlış biliyor olabilirim. Yanlış biliyorsam lütfen beni yorumlarda düzeltin.
Ve buna rağmen Ali Koç'a karşı destek devam ediyordu. Ali Koç o kadar sevilen bir başkan figürüydü. Ama ne oldu? Sonrasında Ali Koç'un peş peşe bitmek bilmeyen yanlışları, aynı zamanda kendisini ilk başta saygı, aman rakibimizle çok uğraşmayalım, işimize bakalım, tribünde küfür istemiyorum uvu gibi yaklaşımları kendini stat basan, şoför döven, taraftarın üzerine atlayan, kıpkırmızı suratıyla millete hakaretler eden bir hale döndürdü. Bunun bir ton sebebi vardır ama bence en büyük sebebi kibir. Ali Koç hayatı boyunca istediği her şeyi elde edebilmiş bir adam. Ve bu kadar istediği her şeyi elde edebilmiş bir adamı siz gidip de hiçbir şey kazanamayacak bir hale getirirseniz, ki bunu kendi kendine yaptı bu arada, ben burada yapı var demeyeceğim. Çünkü Fenerbahçe'ye karşı yapı olduğuna inanıyorum. Fenerbahçe'ye karşı olan yapının adı da Ali Koç ama. Ali Koç ve kurduğu bütün sistem Fenerbahçe'nin aleyhine işliyor. Fenerbahçe'nin aleyhine işliyor. Çok fazla şey yorumu görüyorum. İşte dünyanın en büyük hocalarından Mourinho'yu getirdi. Dünyanın en iyi, en pahalı kadrolarından bir tanesini kurdu Türk futbolunun. Pardon, dünyanın demişim. Fenerbahçe tarihinin belki de en iyi kadrolarından birini kurdu. Ben en iyi kadrosu olduğuna inanmıyorum ama en iyi kadrolarından biri olduğuna inanıyorum. En iyi 3 kadrosundan biridir muhtemelen. Bu adam daha ne yapsın? Bir yönetici olarak görevini yaptı. Artık o sahadaki Mourinho'ya falan biter iş. Son Beşiktaş maçına kadar ben Mourinho'nun gitmemesi gerektiğini savunuyordum. Ki şampiyonluğun gidişi birkaç hafta öncesinde belli olmuş olmasına rağmen, ki bana kalırsa Türkiye Kupası'na Galatasaray elinince belli oldu ama. Çünkü sorunun Mourinho olduğunu düşünmüyorum. Beşiktaş maçından sonraki açıklamaları, oradaki tavrı, tarzı bence zaten artık gitmesi gerektiğini net bir şekilde ortaya koyuyor ama ben hala şu anda da hala Mourinho bence gitmeli ama asıl sorunun Ali Koç olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir insan iletişim, transfer, genel organizasyon, hoca seçimi, bunların hepsini aynı anda plansız yapamaz. Mourinho dediğiniz adamı Ali Koç getirdim getirdim diye övünüyor ama Aziz Yıldırım Mourinho adını anana kadar Mourinho piyasada yoktu. Ne kadar Ali Koç ilk ben görüştüm yalanına savunsa da, yalanına başvursa da yine de gerçek bu. O yüzden ben sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Yani sizce Ali Koç'un bu tavrının ana sebepleri ne? Sizce Ali Koç nereye kadar böyle devam edecek? Ve çünkü Ali Koç'un istifa etmeyeceği bir kere net. Bunu bir altını çizmek gerekiyor. Ali Koç Fenerbahçe'de şampiyon olana kadar istifa etmeyecek. Bu çok bariz. Çünkü bu kadar başarısız bir başkan olarak anılmak istemiyor. Zaten bunu hangi gazeteciyi dinlerseniz, hangi yorumcuyu dinlerseniz dinleyin, hep size söyleyecektir. Ali Koç başarısız, başarısız da değil artık. Ali Koç skandal bir başkan olarak bu kulüpten ayrılmak istemiyor. Fakat ben buradan Fenerbahçelilere şunu söylemek istiyorum. Şundan adım kadar eminim ki yarın öbür gün Ali Koç Fenerbahçe'yi bir şekilde kaza bela. Çünkü bence Ali Koç varken şampiyon olmamızın tek yolu kaza bela şampiyon olmak. Çünkü Ali Koç bir şeyi çok doğru söyledi. Ali Koç Fenerbahçe'nin başında olduğu sürece Fenerbahçe şampiyon olamayacak bence de. Ama bunun sebebi kurulan düzen değil. Bunun sebebi Ali Koç.
Kendi gitmediği sürece bence de Fenerbahçe şampiyon olamayacak. Ve şampiyon olamadıkça da Ali Koç gitmeyecek. Ha diyorsanız ki tamam bir kere şampiyon olalım bir şekilde. Zaten kadroları iyi, hocaları iyi. Düzenli böyle devam edersek kaç senedir ikinci oluyoruz. Bir noktada artık şampiyon oluruz. Olursak bu sefer o kadar zaman üstüne ben şampiyon yaptım bu takımı. Artık işimi öğrendim. Asla gitmiyorum diyecek. Yani bu Ali Koç'un ucuz numaralarını artık taraftarın karnının doyması gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki biz taraftar olarak işte stadyuma gidiyoruz, istifa diyoruz. Sosyal medyada paylaşım yapıyoruz. Bize Norveçli diyor. Yok statta şey yapıyoruz. Polisle stadı boşaltıyor. Müzik açıyor. Asla dinlemiyor. Biz daha ne yapalım? Biz taraftar olarak zaten Ali Koç'a kanmıyoruz. Kanıyorsunuz arkadaşlar. Bir taraftar olarak ben de kanıyorum. Her sene başı bir transfer dönemi bir başlıyor. Geçen gün Hasan Arda Kaşıkçı izliyordum. Orada çok güzel bir şey söyledi. Fenerbahçe'nin ayları geliyor. Yaz ayları Fenerbahçe'nin en mutlu olduğu zamanlar. Niye? Maç yok ve transfer var. Sadece şov var. Yıldızlar iniyor kalkıyor. Böyle bir ilerleyiş olamaz. Şimdi bir ay geçecek bunun üzerine. Galatasaray Stadı Yeni Kapı'da belki o konuşuluyor. Şampiyonluğunu kutlayacak. Ve sonra Ali Koç hiçbir şey olmamış gibi muhtemelen Şikri'nin yarım bonservisini alacak. İşte takımdaki yaşları Dzeko'yu, Tadic'i falan gönderecek. Yerine birkaç tane iyi isim alacak. Baktı ki Mourinho'ya zaten çok fazla tepki var. Ki eğer lig sonuna kadar daha fazla da tepki olursa sahaya muhtemelen Mourinho'yu gönderecek, yerine bir Sergen Yalçın'ı getirecek. Neden? Çünkü taraftar Sergen Yalçın'ı istiyor. Ve sonrasında da hiçbir şey olmamış gibi devam edecek hayatına. Sezon başlayacak. İlk krizde Fenerbahçe yine düşecek. Bakın sezon içinde düşüşler olur. Galatasaray bu sezon bir ton kriz yaşadı. Bir ton düşüş yaşadı. Bir ton sıkıntı yaşadı. Evet bir tane mağlubiyetleri var ligde ama Avrupa yenilgisi, Kasımpaşa maçı, Kasımpaşa'nın hatta iki maçı da gibi skandal anlar yaşadı. Bunlardan bir tanesini Fenerbahçe yaşasa Fenerbahçe darma duman oluyor zaten. Fenerbahçe'de ne yönetim kalıyor, ne hoca kalıyor, ne futbolcu kalıyor. Herkes kaosa düşüyor. Ve bu tarz kaoslarda işte yöneticinin çıkıp bir şekilde yönetebiliyor olması lazım bu süreci. Gidip de senin as başkanının çıkıp kameralar önünde ya bizde En-Nesyri var, Dzeko var, Cenk Tosun var, Osimhen'i nerede oynatacağız diyorsa zaten o eğer sezon sonu böyle bir sezon geçtikten sonra istifa etmiyorsa Fenerbahçe'de başarıdan söz edilemez. Bakın ben Acun'a karşı değilim. Acun Ilıcalı'yı da Ali Koç'tan daha çok severim Fenerbahçeli olarak. Mevcutta. Ama o açıklamadan sonra istifa etmek zorundasın. Git Hull City'nin kümede kalmasını sağla bir şekilde. Kaldılar son hafta biliyorum. Ama önümüzdeki sezon ne yapacaklar bilmiyoruz. Yani bu kadar skandal yönetimin üstüne gelip bana bir de burada saçma sapan açıklamalarla ne hocanı, ne kendini, ne genel yapıyı hiçbir şey savunma. Hiçbir şey savunma. Çünkü savunamazsın zaten. Savunamazsın.
Buradan bütün Fenerbahçe taraftarlarına da sesleniyorum. Arkadaşlar bu yaz Fenerbahçe transfere doyacak. Fenerbahçe tarihinin belki de en iyi transfer dönemini falan geçireceğiz. Bakın görürsünüz. Forvet artık Vlahovic mi daha iyisi mi bilmiyorum. Birileri gelecek. Fenerbahçe stoper ihtiyacını karşılayacak. Fenerbahçe çok iyi bir kaleci alacak muhtemelen. Fenerbahçe beklerini toparlayacak. Fenerbahçe kanatlarını toparlayacak. Fenerbahçe orta sahasını toparlayacak. Fenerbahçe takımın her yerini toparlayacak. Eksiksiz bir transfer dönemi bekliyorum. Geçen sezonki gibi Galatasaray'ın bir tane Osimhen damgası vurması da düşük ihtimal. O yüzden muhtemelen sezon içinde daha yakın istikamette gidecek bu iki takım. Aynı geçen sezon olduğu gibi. Muhtemelen Ali Koç Mourinho'yu gönderip Sergen Yalçın'ı getirecek veya Abdullah Avcı getirecek. Bir tane yerli hocayla daha yakından takip edecek Galatasaray'ı. Ama sezon sonu yine bir yerlerde takılacağız. Bakın Ali Koç geçen sezonki o muhteşem top oynadığımız, ben İsmail Kartalcıyım sonuna kadar, kusursuz futbol oynadığımız sezon gidip takımı Süper Kupa'dan çekti Trabzon maçına yaşananlardan dolayı. Trabzon maçına yaşananlar skandal. Buna %100 katılıyorum. Ama takımı sahadan çekmek daha büyük skandal. Ondan sonra takım bitti zaten. İsmail Hoca'nın da hataları vardı. İsmail Hoca evet finalleri kötü oynayan bir hoca. Ama bu kadar değil. Oradan vermezdik. Çünkü Galatasaray orada düşüşteydi. Fenerbahçe'de düşüşe geçince Galatasaray oradan motive oldu. Çünkü Galatasaray bu tarz anlarda motive olabiliyor. Fenerbahçe olamıyor. Fenerbahçe kriz anı olursa Fenerbahçe yerin dibine doğru ilerliyor. Fenerbahçe eğer üstüne toprak atarsanız üstüne bir de kendi kendine kaya düşürüyor. Böyle bir kulüpten bahsediyoruz. Ve bu böyle bir kulüpte bile bunları yaşamış, son 7 senesi böyle geçmiş bir kulüpte bile hala Hakan Bilal Kutlualp dışında bir aday bile yok başkanlık için. Ki zaten seçim yok ama olsun. Yine de yönetimi seçime zorlamak için aday olun. Keşke ben Fenerbahçeli bir zengin olsam da ben aday olabilsem ama ben düz taraftarım. Kendi kendime zor yetiyorum zaten. O yüzden lütfen Fenerbahçe'yi seven herkesi seçim talep etmeye ve imkanlı olan herkesi aday olmaya çağırıyorum. Ali Koç gitmeli mi sorusuna sizin yanıtlarınızı da merak ediyorum. O yüzden lütfen yorum kısmına bu yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda bir FM serisine de başlayacağız. Bir Bursaspor FM kariyeri yapacağız. Ben çok uzun yıllardır Bursaspor'da FM kariyeri yapmıyorum. Galiba en son Bursaspor küme düşmeden önce bir FM'de kariyer yapmıştım. Yani o zamanlar tabii YouTube'a falan içerik üretmiyordum ama ilk bölümümüz Bursaspor'la olacak. Bursaspor da yakın zamanda şampiyon oldu. Onları da tebrik ederim. Bundan sonra da her gündemsel futbolla alakalı herhangi bir kulüple alakalı bir şey olduğu zaman onu konuşacağız. Ağırlıklı olarak 3 büyükler ve Fenerbahçe olmak üzere. Lütfen siz de eğer beğendiyseniz videoyu kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kendimi geliştirebilmem için aynı zamanda sizinle sohbet edebilmem için de aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.